Sivas'a gidesim geldi. Havası da derman olur derdine. Kalk varalım erenlerin yurduna. Gidersin de bakmadan da ardına. Sivas'a, Sivas'a özlemle gidesim geldi. Şehirler sultanı, gönül yarası. Özlemlerin yoktur artık çaresi. Sinemdedir nokta nokta sevdası. Sivas'a, Sivas'a hasretle gidesim geldi. Akan gözyaşlarım dönüyor sele. Cümleler tercüman olmuyor dile. Hasreti, vuslatı vursam da yola. Sivas'a, Sivas'a özlemle gidesim geldi. İçimde derin bir yara da olsa, Paşabahçe gülü açmadan solsa, Yavu Yıldızeli gurbette kalsa, Sivas'a, Sivas'a hasretle gidesim geldi. Gurbetten bakınca görsem yurdumu, orada ekinleri soğuk vurdu mu? Bu ayrılık beni benden aldı mı? Sivas'a, Sivas'a özlemle gidesim geldi. Sivas'ın yolları uzun mu uzun? Söz verdim kardeşe, geleceğim yazın. Son bir kez göreyim yarimin yüzün. Sivas'a, Sivas'a özlemle gidesim geldi. Sivas'a, Sivas'a hasretle gidesim geldi, gidesim geldi.